Evet arkadaşlar, cepheden cepheye koşan, ömrünü vatanına milletine adamış muzaffer bir komutan, deha bir asker Mustafa Kemal'in askerlik göreviyle ilgili bulunduğu görevlerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, ilk görev yeri Şam 5. Ordu olmaktadır. 7. Kolordu olarak da biliniyor. 1905 uğurlu bir tarihte başlamış askerlik görevine. Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra kurmay yüzbaşı olarak ilk görev yeri burası arkadaşlar. Şam'da biliyorsunuz önemli tabii ki tecrübeler de kazanacaktır. Hatta Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nde burada kuracaktır daha sonra. 1907'de uğursuz bir tarihte, değil mi? Uğursuz bir tarihte Makedonya'ya atandı arkadaşlar Mustafa Kemal. Daha sonra 1909'da 3. Ordu Selanik Tümeni Kurmay Başkanlığı'na atandı. Ve 1909, burası çok önemli bir olay arkadaşlar. 31 Mart olayını bastıran hangi orduda bulundu? 31 Mart olayını bastıran Hareket Ordusu'nda, değil mi? Sevgili gençler, Hareket Ordusu'nda Kurmay Başkanlığı görevi yaptı arkadaşlar. İşte böylece ilk kez tarihe geçen bir olayın içinde yer alarak ilk kez tarih sahnesine çıkıyor. 31 Mart olayını bastıran Hareket Ordusu'ndaki Kurmay Başkanlığı göreviyle. Zaten Kurmay Başkanlığı görevinde de çok uzun kalmadı. Kısa süre kaldı. Görevden ayrıldı. Yerine Enver Paşa geçmişti arkadaşlar. 1910'da Fransa'ya gitti ve Picardin manevralarına katıldı sevgili gençler. İşte burada ilk kez Batı ile ilk ilişkilerini kurdu. Evet, ilk ilişkileri kurdu Mustafa Kemal. Ve 1911'de başlayan Trablusgarp Savaşı onun için önemli bir dönüm noktasıdır. Trablusgarp Savaşı'na ne yaptı arkadaşlar? Gönüllü subay olarak gitti ve İngiliz işgalindeki Mısır'dan Arap gazeteci, değil mi? Gazeteci Şerif takma adıyla gizlice geçti arkadaşlar. Enver Paşa ile beraber. O da Tüccar Hamdi kılığında gitmişti arkadaşlar. Ve gizlice geçti. Bu savaşta halkı örgütledi. Burası çok önemli. Halkı örgütledi. Derne ve Tobruk'ta İtalyanları durdurmayı başardı arkadaşlar. Ve buradaki başarılarıyla milli mücadelenin provasını yaptı. Halkı örgütlemek, milli mücadeleyle Trablusgarp Savaşı'nın ortak özelliğidir arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in milli mücadelede halkı örgütleme başarısının temeli burada yatmaktadır. Bir tecrübe kazanmıştı ve aynı zamanda ilk askeri başarısını da burada kazandı. Binbaşı Mustafa Kemal Paşa oldu arkadaşlar.
Ve emperyalizme karşı ilk mücadelesini, yani sömürgecilere karşı ilk mücadelesini de İtalyanlara karşı vermiş oldu ki milli mücadelede emperyalizme karşı daha başarılı olmasını sağlayacak bir durumdur bu. 1913'te Balkan Savaşları'nda görev aldı. Bolayır Kolordusu'nda görev aldı. Edirne ve Dimetoka'nın geri alınmasında etkili oldu Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda. 1913'te Sofya Askeri Ataşeliğine atanan Mustafa Kemal bu görevde bulunduğu sırada Dünya Savaşı patladı. Birinci Dünya Savaşı çıkınca Mustafa Kemal Erkan-ı Harbiye'ye başvurdu ve cepheye gitmek için gönüllü olduğunu ilan etti. Evet, bu önemli bir vatan görevi olarak görüyordu çünkü ve bu yüzden de Mustafa Kemal asla vatan görevinden geri durmayı tercih etmeyen bir komutandır. Bunu da burada bir kez daha göstermiş oldu. Tabii gönüllü olarak gitmek istediğinde, tabii bir işe gönüllü olursanız ne oluyor arkadaşlar? En zor iş sizindir. Değil mi? Nereye? Çanakkale cephesine, ateşin ortasına attılar Mustafa Kemal'i. Evet, Çanakkale cephesine hangi komutanlık? Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandı. Evet. Evet, komutanı olarak, yani diğer adıyla 19. Tümen Komutanı olarak atandı. Ve buradaki sözüyle yine tarihe geçti. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dedi. Biz ölünceye kadar geçen zaman içerisinde yerimize başka komutanlar ve askerler gelebilir ki bu da vatanımızın, milletimizin kurtuluşu için zaman kazandırmak olabilir dedi. Yani memlekete birkaç saniyede olsa zaman kazandırmak için gerekirse hepimiz ölelim dedi. Evet, çok önemli bir vatanperverlik göstergesidir. Ve arkadaşlar Çanakkale cephesinde Kireçtepe, Arıburnu, Anafartalar ve Conk Bayırı'nda. Evet, Conk Bayırı. Conk Bayırı'nda destanlar yazdı Mustafa Kemal. Başarılı mücadeleler verdi. Arkadaşlar işte buralarda savaştı sevgili gençler. Evet, bir notumuz var. Notlarımız biliyorsunuz artık klasikleşti. Tarihçi diyor ki şeklindedir. Evet, tarihçi diyor ki Mustafa Kemal'in ulusal bir lider olmasında, evet milli bir lider olmasında, ulusal anlamda tanınmasında Çanakkale'deki başarıları etkili olmuştur ve tarihe Anafartalar kahramanı olarak geçmiştir sevgili gençler. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa. 1916'da Kafkas cephesine atanacak Mustafa Kemal. Tabi Çanakkale'deyken Yarbay idi Mustafa Kemal. Buradaki başarısından dolayı albaylığa terfi edecek. Daha sonra 1916'da Kafkas cephesinde Tuğgeneralliğe terfi edecek. Muş ve Bitlis'in Ruslardan geri alınmasını sağladı arkadaşlar Mustafa Kemal. 1917'de Suriye-Filistin cephesine atandı ve orada Megiddo ya da Nablus dediğimiz muharebede savaştı, görev aldı Mustafa Kemal.
1917'de Vahdettin'le beraber Almanya'ya gitti. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Vahdettin'le yakın ilişkileri olan birisidir ve ona yakın kişilerden biriydi arkadaşlar Padişah Vahdettin'e. Evet ve Almanya'ya gitti. 1918'de Avusturya'ya gitti. Kısa sürede tedavi gördü arkadaşlar. Burada bir şey söyleyelim. Trablusgarp Savaşı sırasında gözünden yaralanacak Mustafa Kemal. Yaralanacak. Gözünde hafif kayma vardır biliyorsunuz arkadaşlar. İşte o yaralanmayı Trablusgarp Savaşı'nda yaşadı. Çanakkale Savaşı'nda bir şarapnel parçası göğsüne geldi ama köstekli saati tarafından korunmuş oldu. O saate gelmişti şarapnel parçası arkadaşlar. Böbrek rahatsızlığı vardı. Avusturya'da kısa süre tedavi gördü Mustafa Kemal sevgili gençler. 8 yılında Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı. Nereye? Suriye cephesine atandı. Alman kimden aldı? Alman Limon von Sanders'ten devraldı bu komutanlığı arkadaşlar. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı ordularına birçok yerde Alman komutanlar komutanlık ediyordu. Ki Mustafa Kemal de buna en çok karşı çıkanlardan birisiydi sevgili gençler. Evet, 1918'de Mondros Ateşkesi imzalanınca ne oldu? Mustafa Kemal de buradaki görevinden ayrıldı, İstanbul'a döndü. Erkan-ı Harbiye'de çalışmaya başladı. Erkan-ı Harbiye nedir? Harbiye bugünkü Genelkurmay Başkanlığı'nda çalışmaya başladı sevgili gençler. 13 Kasım 1918'de İstanbul'u işgal eden İtilaflar ve onlar adına İngiliz donanmasının İstanbul'a geldiğini görünce tarihe geçen bir sözünü söyledi. Geldikleri gibi giderler dedi sevgili gençler. Daha sonra da geldikleri gibi gittiler zaten. Ve 16 Mayıs 1919'da Osmanlı Padişahı Vahdettin tarafından 9. Ordu Müfettişi olarak, bu görev önemli, unutmayınız arkadaşlar, Samsun'a gönderildi sevgili gençler. Ve Bandırma vapuruyla, evet, vapuru ile gidiyor tabii Samsun'a ve 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Türk milli mücadelesini resmen başlattı arkadaşlar. Evet, milli mücadeleyi resmen başlatmıştır sevgili gençler. Ve daha sonra milli mücadelenin Sivas Kongresi'nde sloganı da ortaya çıkacak. Nedir o slogan? Ya istiklal ya ölüm şeklindeki slogan ortaya çıkacak ve bu mücadele Mustafa Kemal liderliğinde yapılacak. 8 Temmuz 1919'da askerlik görevinden istifa edecek. Çünkü o görevinin dışına çıktığı iddiasıyla İstanbul'a geri çağrılacak ama gitmeyecek, dönmeyecek. Dönmemesi üzerine seni görevden alıyoruz diyecekler. O da diyecek ki siz almadınız, ben istifa ediyorum diyecek ve ne yapacak? Sine-i millete dönecektir. Evet, sine-i millete dönmek olarak biliniyor bu kararı Mustafa Kemal'in. Evet, sine-i millete dönmek ve sivil olarak milli mücadeleye liderlik etmeye devam etti Mustafa Kemal. Yani ölmek var, dönmek yok. Milli mücadelede yani her şey üniformayla da sabit değil diyor. Bir şekilde yolumuza devam edeceğiz diyor arkadaşlar. Pes etmek yok diyor. Kim engellerse engellere rağmen yola devam diyor. Evet, Kütahya ve Eskişehir savaşlarının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir kanunla, hangi kanun? Başkomutanlık Kanunu ile askerliğe geri dönecektir arkadaşlar. Evet, Başkomutanlık Kanunu'yla Başkomutan sıfatıyla askerlik görevine geri döndü. İki büyük savaşı yönetecektir. Başkomutan sıfatıyla yönettiği Sakarya Meydan Muharebesi, değil mi? Evet, Sakarya Meydan Savaşı ya da Muharebesi. Evet, tarihi bir söz daha kullandı orada Sakarya Meydan Muharebesi'nde. Ki Sakarya Meydan Muharebesi biliyorsunuz dünya tarihinin en uzun süren meydan muharebesidir. 22 gün 22 gece sürmüştür ve Türk tarihinin kırılma noktalarından biridir. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta bütün vatandır. Değil mi? Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz diyor. İşte bu tarihi sözüyle milli savunma, ulusal savunma anlayışını başlattı ve Sakarya Meydan Muharebesi'nin zaferle bitirilmesini sağlayan ünlü komutan Mustafa Kemal Atatürk, büyük lider. Evet, Sakarya Zaferi'nin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e gazilik unvanı ve mareşallik rütbesi verdi arkadaşlar. Evet, bu şekilde gazilik unvanı niye verildi? Sebebi nedir arkadaşlar, bilen var mı? Evet, sebebi Mustafa Kemal attan düştü, kaburga kemiğini kırdı ama buna rağmen savaşı yönetmeye devam etti. Evet ve mareşallik ard arda 3 savaşı kazanan komutanlara veriliyor. Türk tarihinde Osmanlı'da bir Gazi Osman Paşa Mareşal idi. Mustafa Kemal Mareşal ve Fevzi Çakmak Mareşal olacaktır arkadaşlar. Evet, 1922'de başkomutan sıfatıyla hangi savaşı yönetti? Büyük Taarruz'u yönetti, değil mi? Evet. Büyük Taarruz'u yönetti sevgili gençler. Ve bu savaşta hangi muharebeyi kazandı? Başkomutanlık. Öteki adıyla Dumlupınar, değil mi? Evet. Dumlupınar Meydan Muharebesini kazandı arkadaşlar.
Ve bu muharebeyi kazanmasının ardından sevgili gençler ne yaptı Mustafa Kemal? 30 Ağustos 1922 Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanıldığı tarihtir. 30 Ağustos Zafer Bayramı diye kutluyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu zaferin ardından şu tarihi sözü söyleyecek. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verdi Mustafa Kemal ve düşmanın yurttan atılmasını sağlamıştır. İşte askeri bir deha olan Mustafa Kemal'in, cepheden cepheye koşan muzaffer bir komutan olan Mustafa Kemal'in askerlik hayatı bu sevgili gençler.